Uzun zaman önce Antik Yunan mitolojisinde güzellik tanrıçası Demeter'in kızı olan Persephone, güzel bir bahar gününde arkadaşlarıyla birlikte çiçek toplamak üzere oyunlar oynuyordu. Ancak masumca geçen bu gün onun hayatını tamamen değiştirecek olaylara dönüşecekti. Persephone'nin güzellik ve neşesi tanrılar arasında kıskançlık uyandırdı. Hades, yeraltı dünyasının kralı ve dehlizlerin efendisi, Persephone'nin güzelliğine ve masumiyetine aşık oldu. Bir gün yeraltı dünyasına inen bir delik açarak Persephone'yi kaçırdı ve karanlık, soğuk yeraltına götürdü. Demeter, kızının kayboluşu üzerine dünyaya büyük bir üzüntü getirdi. O, tanrıça olarak doğanın efendisiydi ve kızının kaybolmasının acısıyla dünya üzerine soğuk ve karanlık bir perde çekti. Bitkiler solmaya, ağaçlar yapraklarını dökmeye başladı ve toprak kışa büründü. Zeus, Olimpos Dağı'nın tanrıları arasındaki düzeni korumak amacıyla müdahale etmek zorunda kaldı. Persephone'nin yeraltı dünyasındaki konumunu dikkate alarak bir anlaşma sağlandı. Persephone, her yıl bir kısmını yeraltı dünyasında Hades'in eşi olarak geçirecekti. Ancak geri kalan zamanını yeryüzünde annesi Demeter'in yanında geçirecekti. Bu anlaşma mevsimleri yarattı. Persephone yer altında olduğunda annesi Demeter keder ve üzüntü içindeydi ve doğa kışın soğuk ve çorak bir hal alıyordu. Ancak Persephone yeryüzüne döndüğünde Demeter sevinçle dolup taşıyordu. Bahar ve yaz ayları geldiğinde doğa canlanıyordu. Bu olay, mevsimlerin döngüsünü ve doğanın değişen yüzünü açıklamak için anlatılan güçlü bir mitolojik hikayedir. Persephone'nin yer altındaki ve yeryüzündeki varlığı, doğanın dengesini ve mevsimlerin döngüsünü simgeler. Dinlemiş olduğunuz hikayedeki görseller ve metinler yapay zeka tarafından hazırlanmıştır. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.